Emre, nasılsın?
Selam İdil, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Biraz kendinden bahseder misin? Ee, hangi okullardan mezunsun? Şu an neler yapıyorsun?
Tamam, tabii ki de. Ben Emre Karaosmanoğlu, yirmi yaşındayım. Ee, liseyi Ankara'da Charles de Gaulle Lisesi'nde okudum. Yani bu şey, Ankara'daki Fransız Büyükelçiliği'nin okulu. Yani anlayacağım Fransız sisteminden mezunum.
Hı hı.
Ee, şimdi de e, Hollanda'da Delft Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. İkinci sene lisans öğrencisiyim.
Hı hı.
Ee, Bunun yanında beş altı senedir profesyonel olarak kürek çekiyorum. Şimdi Hollanda'da üniversite takımında, önceden de Ankara'da ODTÜ'nün kürek takımındaydım.
Hı hı.
Müzikle uğraşıyorum. Ee, vesaire vesaire böyle yani böyle bir hayatım var.
Tamam, teşekkürler. Peki, başvuru konusunda aslında sana bir soru sormak istiyorum. Başvuru sırasında istenen belgeler nelerdi?
Şimdi bu tabii e, sistemden sisteme değişiyor. E, ben yani Türk sisteminden de ne istendiğini az çok biliyorum.
Hı hı.
I B'den de tabii kendi sistemim, Fransız sisteminden de biliyorum. Öncelikle Fransız sisteminden çabucak bahsedeyim. E, bizim için tek e, istenilen şey bakaloryayı biliyorsundur. Bakalorya Français.
Hı hı.
Ondan onu aslında geçmemizi istiyorlardı. Yeterli not almamız isteniyordu. Onun dışında pek bir şey istenmiyordu bizden. Çünkü Avrupa sistemi olduğu için üç aşağı beş yukarı Hollanda sistemiyle de denk kabul ediliyor.
Hı hı.
Bizde bir tek bu lazımdı. Onun yanında e, I B'den yine tabii I B sınavının geçilmesi istendi. Yani onu arkadaşlarımdan biliyorum. Sınavdan yeterli not alınması. Fakat onun yanında H L yani high level ders seçme şey olduğu için e, fizikten ve matematikten high level seçim, seçmeleri isteniyor.
Hı hı.
I B öyle. Türk sistemi ise biraz daha kompleks. Onu yapan da bir arkadaşım var. Şöyle ki Y K S sınavının ismi sanırım T Y T oldu, tam bilmiyorum. Onun aslında geçerliliği yok.
Hı hı.
Yani onu kabul etmiyorlar. Denkliği yok. Şöyle de- geçerli demeyeyim de denkliği yok. O yüzden e, mesela bir arkadaşım var tanıdığım.
Hı hı.
O da şu makine okuyor. Çocukcağız Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Ondan lise son için yani bir Avrupa diploması almak için İtalya'ya gitti.
Hı hı.
Bir sene orada lise son okudu. Avrupa diploması aldı. Yani Avrupa'da denklik gören bir diploma aldı ve öyle Delft'e başvurdu. Yani Türk sisteminden gelmek biraz sıkıntılı.
Hı.
Çünkü denkliği yok.
Hı.
Tamam, teşekkürler. Peki I B Lisesi'nden mezun olmadığında oradaki eğitim zor oluyor mu?
Aa, yani şöyle, ben Avrupa sisteminden gittiğim için ve Avrupa'da da çoğu lise sistemi üç aşağı beş yukarı aynı olduğu için işte Almanya, Hollanda, Fransa vesaire üç aşağı beş yukarı denk sistemler bunlar. Yani benim gördüğüm şeyler ilk sene en azından dersleri anlamama, yani kolayca takip etmeme e, kolaylık sağladı denebilir. Yani tabii ki e, derslerde görülen şeyleri matematik dışında görmemiştim, fizikte vesaire. Ama ders yani dersleri takip et.
Hı hı.
I B'den gördüğüm kadarıyla yani iyi düzeyde bir liseden mezun aslında rahat bir şekilde takip edebiliyor dersleri.
Tamam, teşekkürler. Peki sen neden okumak için Hollanda'yı tercih ettin?
<laughs> Bu güzel bir soru. Şöyle ki şimdi Fransız lisesinden mezun olunca insan nereye gider? Fransa'ya gider, İsviçre'ye gider, Belçika, yani Frankofon bir ülkeye gider. Fakat e, başvuru zamanında e, amcam orada e, konsoloslukta çalışmıştı yıllar önce.
Hı hı.
Şey dedi bana, "E, Hollanda'da Delft diye bir üniversite var" dedi. Hani Avrupa'nın M I T'si olarak görülebilecek bir üniversite dedi. Dedim peki, hiç duymamıştım ben de yani lise sona kadar. Başvuruya makina bölümüne başvurdum. Fakat hani şey diyordum, yani bir bölüm okumak için Hollandaca mı öğreneceğim? Hani bu zorluğa da girmem. Yani zaten mühendislik zor. Bir de arttan bir lisan mı öğreneceğim diyordum ama çok şeyimde değildi yani, öyle kafamın kenarındaydı sadece. Ama ondan sonra e, tabii Fransa'yı da istemiyordum. O da ayrı bir konu. E, İsviçre'yi işler yolunda gitmeyince başvuru sırasında tek elimde Hollanda kaldı. O yüzden açıkta kalmamak için de Hollanda'ya gittim.
Hı hı.
Yani aslında öyle oldu ama iyi de olmuş açıkçası. Çok mutluyum yani. Çok iyi bir yere şans eseri gittim denebilir.
Hı hı. Peki lisans sırasında hiç staj yaptın mı? Ya da sence staj yapmak önemli mi?
E, staj yapmak çok önemli. Ben daha yapamadım çünkü zaten bizim okulda şöyle bir durum var. İlk sene yeterli kredi alamazsan e, atılıyorsun. Yani ikinci bir şans tanınmıyor. O yüzden ilk senemde staj yapma imkanım olmadı.
Hı hı.
Şimdi ikinci senemdeyim. O kadar da zaten olmadı. Zaten dört dönem okuyoruz. Çok yoğun. Temmuz başına kadar okuyoruz. altı yedi haftada yaz tatili var. Hani e, o sırada yapılabilirse yapılmalı ki bence staj gerçekten önemli çünkü hani endüstrinin, mühendis için bahsediyorum daha çok, bakımında nasıl ilerliyor.
Hı hı.
Çünkü okulda çok proje yapsan bile işin teorini görüyorsun. O yüzden işin pratiği aslında nasıl ilerliyor onu öğrenmek için staj oldukça önemli.
Peki okulun bu konuda yardımcı oluyor mu onu biliyor musun?
Ee, va- ya okul ya okul zorunlu tut Da çalışırsan, şey yaparsan elbette yardım ederler. Ve e, şöyle bir şey de var. Her sene bir haftalık bir organizasyon var okulda. E, şirketler haftası mı? Böyle bir ismi var Türkçe'ye çevirdiğinde. Ve hani Avrupa genelin Avrupa geneli olmasın da Hollanda genelindeki belli başlı şirketler okula geliyorlar.
Hı hı.
Hani bize işte C V nasıl hazırlanır, şirketlere nasıl başvurulur vesaire, hani böyle eğitimler veriyorlar aslında bir haftalık. İş hayatına nasıl atılınabilir diye. Onun arasında da staj olanakları seçebiliyorsun. Hani gidip staj burada yapmak istiyorum, nasıl şey yapabilirim diye şirketlerle irtibata geçebiliyorsun.
Tamam, teşekkürler. Peki okulunun sevdiğin ve sevmediğin özellikleri neler?
Ee, okulumun sevmediği özel, okulumun sevmediğim özelliği çok zor olması. <laughs> Ee, ama şaka bir yana, yani sevmediğim bir özelliği yok ya.
Hı
Yani güzel bir okul. Sunduğu imkanlar çok güzel. Yani yararlanabilirsen gerçekten sonsuz imkan sunuyorlar.
hı.
Ve hani bu gerçekten iyi bir özelliği. Yani aslında say say bitmez. Orası öyle. Çünkü yani Avrupa'da zaten belli başlı top üniversitelerden biri olduğu için yani pek bir şey diyemem.
Hı hı.
Yani kötü bakımdan bulamıyorum açıkçası diyebilecek bir şey.
Peki sevdiğin özellikleri?
Sevdiğim özellikler işte çok fazla imkan sunması, yani pratik bakımdan inanılmaz fazla laboratuvarlar, lab- yani laboratuvarlar çok büyük, çok gelişmiş, son teknoloji denebilecek seviyede.
Hı hı.
Bir tek benim fakültemde değil, diğer her fakülte vesaire açılan laboratuvarlar, Microsoft'un kuantum laboratuvarı açıldı Avrupa'da iki tane olan, bir tanesi bizim okulda vesaire. Yani böyle inanılmaz fazla imkanlar var. Verilen eğitim çok iyi. E, projeler aslında her dönem proje yaptırıyorlar. Mesela bu benim fakültemde çok aslında takdir ettiğim bir şey oldu. Çünkü teorik olarak derste işlediğini o dönem zorunlu olarak projeye aktarıyorsun.
Hı hı.
Bu da sevdiğim bir özellik.
Tamam, teşekkürler. Peki okulunda hazırlık eğitimi var mı?
Okulumda ya şöyle ki hazırlık eğitimi yok. Yani şöyle söyleyeyim. Okulun çoğu bölümü İngilizce eğitim veriyor. Yani o yüzden İngilizce seviyenin iyi olması lazım başvururken. Fakat Flemenkçe, yani Hollandaca bir bölüme eğer o dili bilmeyerek başvuruyorsan benim yaptığım gibi bir altı yedi aylık bir dil okulu süreci var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu hani zorun herkese zorunlu tutulan bir dil okulu değil. Sadece benim gibi ve birkaç öğrencinin hani ders bilmeyerek bir bölüme başlamak için yapması zorunlu olan bir şey. Çünkü dersler Hollandaca, yani takip edebilmen lazım.
Hı hı.
Yani öyle bir, ben bir yedi aylık e, dil okulu, hazırlık demeyeyim, dil okulu süreci yaptım zorunlu olarak.
Hı hı.
Peki istenen belgeler nelerdi?
İstenen e, dil okulu için mi yoksa genel olarak başvuru?
Dil okulu için.
E, ya dil okulu için istenen bir belge yoktu. E, yani üniversiteye başvururken normal belgelerini gönderiyordun.
Hı hı.
Sonra diyorlardı ki sen Hollandaca okuyacaksın. O yüzden e, dil okuluna, dil okuluna başlaman lazım. Dil okuluna başlayacağın süreyi seçiyorsun. Belli kurslar var. Onları takip ediyorsun. Her kursun sonunda bir sınav yapıyorsun. Geçtiğinde bir üst kur. Üç kur, dört kur geçtikten sonra da sana bir öyle yani. Bir belli bir, bir doküman yoktu.
Tamam, teşekkürler. Peki Flemenkçe bir bölümü okumak zor mu?
O e, <laughs> evet biraz zor. Yani şöyle bilmeden gittim tabii. Hollandaca sıfır bilgim vardı ama işte Fransızca, Almanca, İngilizce bilmek de hala zorluk çektiğim kısımları var. Çünkü e, teknik bir bölüm okuyorum. O yüzden hani sosyal bir şey değil. Politik, ekonomik terimleri bilip kullanmama gereken bir şey olmadı, bir durum olmadı.
Hı hı.
Çok teknik şeyler de oluyor açıkçası. Ama yoksa pek sıkıntı çekmiyorum açıkçası. Artık alıştım yani hani.
Tamam, teşekkürler. Bu arada sesim biraz geç geliyor internetten dolayı ama e,
Hı, tamam. Duyuluyorsa önemli olan o. İyiyim yani.
duyuluyor.
Ha, tamam.
<laughs> Tamam. Peki Covid'den dolayı üniversiteler eğitimde büyük değişikliklere gitti. Senin okulunda e, ne gibi değişiklikler oldu? Eğitim şu an online mı?
Ee, ben Mart'tan beri okula gitmedim diyebilirim. Ee, ya her fakülte, her bölüm kapanmadı. Bizim bölümde e, Delft, Delft Teknik Üniversitesi'nin en büyük bölümü diyebilirsin. Çünkü ya bir, biz birinci seneye başladığımızda sekiz yüz kişi başladık. Hani inanılmaz bir rakam. O yüzden e, bizim şeyimiz çok kısıtladılar.
Hı hı.
Sadece haftada bir gün, o da e, bu sene başladı yani bu seneki eğitim, bu yani Eylül'de başlayan eğitim senesiyle başladı o da. E, sadece haftada bir gün proje grubumuzla buluşup hani toplantı yapabilmek için bize masa ayırıyorlardı. Saat arasında gidebiliyordun fakülteye, sadece proje toplantını yapıyordun haftada bir gün o da.
Hı hı.
Sonra çıkıp evine geri dönüyordun. Yani ben aslında bayağıdır gitmedim okula.
Tamam, teşekkürler. Peki Hollanda'da e, makine mühendisliği okuyan bir öğrencinin bir günü nasıl geçiyor?
Covid'siz bir günü mü?
Evet. E, aslında ikisi de güzel olur.
E, şimdi Covid'siz bir gününden başlayayım. E, üniversitenin yanında, yani üniversitenin dışında yapabileceğin, çok fazla katılabileceğin öğrenci asosyasyonları var. Yani bu spor olabilir, partilemek için olabilir, müzik için olabilir, farklı şeylere.
Hı hı,
Ben tabii kürek asosyasyonuna girdim. Ee, benim rutinim şöyleydi. Sabah kalkıyorum. sekiz kırk beşte ilk ders başlıyor. İşte okula gidiyorum. Ondan sonra on iki kırk beşe kadar ders. Yani genellikle iki ders oluyordu orada. Sonra öğlen arası bir saat, on üç kırk beş. Varsa tekrardan on üç kırk beşten sonra bir derse ya da proje toplantın oluyordu haftada. Çünkü e, dört defa bize masa ayırıyorlardı fakültede belli saatlerde. O zaman proje toplantılarımız oluyordu. E, ona, onu yapıyorsun. Sonra e, çıkıyordum, kütüphaneye gidiyordum bir saat, bir buçuk saat e, ders çalışmaya, işte kahve kahvede oturup arkadaşlarla sohbet vesaire kafa dağıtmaya. Sonra genellikle her gün de antrenmanım vardı benim. Geçen sene işte haftada altı defa antrenman yapıyordum. Bu sene dokuza çıkmıştı.
hı hı,
E, yani o yüzden her gün ben genellikle ya dersten önce ya işte altıda kalkıp antrenmana gidip sonra gittikten sonra beşten sonra gidip antrenman e, ondan sonra bir iki saat antrenman yapıp akşam eve gelip yemek yiyip sonra gece on ikiye kadar tekrar full non-stop ders çalışıyordum. Benim tempom öyleydi. Tabii benim gibi deli gibi kürek çekmeyen insanlar da dolu.
hı hı,
Hani onlar da işte ne yapıyorlar? Ya arkadaşlarıyla partiliyorlar belli bir saatten sonra ya da işte çünkü haftada belli günlerde parti günleri var Hollanda'da. Onda işte ders sonrası gidip eğlenebiliyorsun. İşte kafa dağıtabiliyorsun. Ya günler genel olarak böyle geçiyordu hani benim için. Uyan, kahvaltı et, derse git, e, biraz ders çalış sonrasında antrenmana git, dön, yemek ye, ders çalış ve uyu. Benim rutinim full olarak buydu. Covid de daha tabii değişti.
hı hı.
Covid'de tabii her şey evden olduğu için şekilde erken uyanıp dersleri online takip edip ondan sonra yine belli saatte aslında yani her şey aynı fakat ders takip etmek için okula gitmiyordum, evden yapıyordum. Böyle bir durum vardı.
Tamam, teşekkürler. Peki e, okuduğun bölümde kendini geliştirmek için neler yapıyorsun?
Ee, güzel bir soru. Yani şöyle ki zaten bahsettiğim şey durumu var. Her dönem bir proje yap, zorunlu olarak yani tabii yapmakta zorunlu değilsin. Başka zaman başka seneye de attırabilirsin o projeyi ama her dönem bir proje dersi var. Genellikle o projede e, o dönem gördüğün derslerle alakalı bir proje.
De yani kendini geliştirmede çok büyük bir etken. Ee, yani mesela bu dönemki, geçtiğimiz dönemki proje aşırı karmaşık bir projeydi. Şey üzerine yoğunlaştırıcı güneş santralleri enerjisi vesaire, yani Türkçe tam çeviremedim ama güneş santralleri dizayn hakkında projeydi mesela. Hani ve inanılmaz bilgi edindim, geliştirdim kendimi belirli konularda vesaire. Ee, ama bunun yanında tabii kendini geliştirebilmek için staj yapabilirsin. Konuşmanın öncesinde sorduğun soruya dönersek hani staj çok büyük bir şekilde işe yarar. Onun dışında hani hocaların belki yazdığı kitaplar vardır o belli konular hakkında. Onları okuyabilirsin, araştırabilirsin. Yani okuyup araştırarak kendini her zaman ge- geliştirebilirsin yani hiç aralıksız bir şekilde.
Tamam, teşekkürler. Peki makine mühendisliği okumak isteyenlere verebileceğin tavsiyeler neler?
Hmm, Şimdi makine mühendisliği tabii ki en temel mühendislik branşlarından bir mühendislik branşından biri. Her şeyi kapsıyor mühendislikte. Yani çok kararlı olacaksanız makine okunabilir. Çünkü gerçekten zor. Yani ve hani böyle yüksek seviyede bir üniversitede okuyacaksanız gerçekten çok zor. Yani hayatınızın büyük bir kısmı üç sene, dört sene boyunca gerçekten buna veriyorsunuz ve şu an mesela kendimden örnek verirsem Hollanda tabii ben Türk vatandaşlığıyla okuyorum. O yüzden Avrupa Birliği vatandaşlarına tanınan haklar mesela bize yok. O yüzden biz mesela bir sene yeterli kredi alamazsak ülkeden gönderiyorlar bizi. Yani başka bir e, çare bulamazsak o süreç içinde gönderiyorlar. O yüzden çok aslında stresli bir şekilde okuyoruz da denebilir. Yani gerçekten bu işi severek okumayacaksanız çekilecek nane değil. Hani bunu söyleyebilirim. Ee, cidden cidden can sıkıcı hal aldığı oluyor. Yani kararlıysanız ben bu işe başladım bitiririm diyorsanız böyle bir üniversitede tabii ki yani Türkiye'de bir Türk'ün ODTÜ'de okuması ya da başka bir üniversitede okuması daha farklı bir durum. Ama benim durumumda biri böyle makine mühendisi okumak istiyorsa gerçekten kararlı olması lazım ve başladığı işi bitirmesi lazım.
Tamam, teşekkürler. Peki gelecek planların neler? Mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
E, mezun olduktan sonra bir kere lisans bittikten sonra e, hemen bir iş hayatına atılmak yani bir deneyim kazanmak isterim. Ondan sonra da e, eğer kaldığım çalıştığım şirket memnun olursa benden tabii ki onlara master'ımı ödetmek isterim. Ya da lisanstan sonra hemen master yapıp bir şey de atılabilirim. Yani birkaç tane böyle kafamda plan var ama bunları tabii daha e, elde tutulur bir hale getirmek için çok erken. Çünkü daha bir buçuk senem daha var ve belki bir yarım sene daha uzama ihtimali olduğu için biraz onları daha somut bir hale getirmeme vakit var ama böyle bir planı var. Hani ya direkt iş hayatına atılıp e, deneyim kazanıp master yapmak, sonra iş hayatına geri dönmek ya da tam tersi masterla başlayıp iş hayatına öyle atılmak vesaire vesaire.
Peki e, master için Flemenkçe bilmek zorunlu mu?
E, benim bildiğim Delft'te Flemenkçe master yok. Varsa da çok az. Çok sınırlı bir sayıda var.
Hı hı.
Masterların birçoğu, yani yüzde doksanı diyebilirim büyük ihtimalle İngilizce.
Hı hı.
O yüzden baş bilmene hiç gerek yok.
Tamam, teşekkürler. Takipçilerimizden bir soru geldi.
Hı hı.
Bölümden atılınca başka üniversitede de aynı bölümü okuma yasağı geliyor mu? Mesela makineden atılınca başka üniversitede makine okuyamazsın gibi.
E, var. Şöyle bir kural var. Eğer Hollanda'da e, atıyorum ben ilk senemde yeterli kredi alamadım ve bölümden atılacağım. O zaman şöyle bir kural geliyor. beş sene boyunca, önündeki beş sene boyunca Hollanda'da makine mühendisliği okuyamazsın. Bu hakkı sana tanımıyorlar. Ha, o sırada atıldığını fark ettiğinde başka bir üniversitede başka bir bölüme başvurabilirsin. Atılmaktan öyle kurtulabilirsin ama makine mühendisliği kesinlikle kabul edilmiyor. Böyle bir sıkıntısı var.
Tamam, teşekkürler. Peki yüksek Teşekkürler. Peki yüksek lisans ya da daha öncesinde eğitimde başka bir ülkede ya da şehirde devam etmek istiyor musun? Erasmus gibi değişim programlarıyla.
Ee, şöyle bizim okulun programında, lisans programında şöyle bir şey var. Ee, üçüncü senenin ilk yarısında, ilk altı ayında minor hakkı sunuyorlar. Minor'da hani istersen başka bölümde başka bir branş okuyabiliyorsun. İstersen başka bir okulda. Ve e, yurt dışı hakkı da tanıyorlar tabii. E, Delft'in anlaşmalı olduğu böyle Avrupa kıtasında, Avrupa, Avrupa, Amerika, Asya kıtasında bir sürü üniversite var. Onlara rahatlıkla başvurabiliyorsun. Tabii bazılarının e, istedikleri şeyler daha farklı. Yani ortalamanı e, belli bir notun üstünde isteyenler var, istemeyenler var. E, iyi bir C V, iyi bir motivation letter hazırlarsan yurt dışında da o altı ay boyunca okuma hakkı kazanabiliyorsun tabii ki de. Ben de bunu düşündüm istedim Almanya'da, İsviçre, yani Avrupa kıtasında kalarak tabii. Bunu değerlendirmek istiyorum. Ee, öyle çünkü büyük bir şans aslında bu. Hani başka bir üniversitede başka bir başka branş olmasa bile, çünkü makine mühendisliği üzerinde kalmak istiyorum ama hani başka sistemler nasıl çalışıyor başka ülkelerde bunu öğrenmek de tabii önemli.
Tamam, teşekkürler. Aslında biraz da yaşadığın şehirden bahsetmek istiyorum. Delft nasıl bir şehir?
Delft gerçekten küçük bir şehir. Yani Hollanda zaten genel olarak küçük.
Hı hı.
Yani ama eğlenmek istiyorsan her şekilde yolunu buluyorsun Delft'te. Ya Hollanda'da genel olarak da öyle. Yani küçük olması aslında bir engel olmuyor Hollanda'da. Yani e, kültürel aktiviteler istemediğin kadar var. E, bahçeler, parklar, gezmek Olanak fazla. Ondan sonra parti desen tonlarca. Hani her şekilde Delft'te aslında eğlenmek için bir yolunu bulabiliyorsun. Ee, ben ben bunu şeyle yapıyorum. Hani Hollanda ortamına dair olarak yaptım. Çünkü kürek takımının yüzde doksan sekizi Hollandalı. Ee, o ortama dahil olarak ben boş zamanımı değerlendiriyorum. Ama e, International Öğrenci Asosyasyonları var. Onlar partiler düzenliyor. Onlarla gidiyorum. Türk arkadaşlarımla beraber gezdiğim de oluyor, şey yaptığım da oluyor. Çok yani olanan aslında çok. İsteyene gerçekten bir cevher yani. Delft.
Peki sana göre Delft'te yaşamanın iyi ve kötü yanları neler?
Ee, Delft'te yaşamanın kötü yanları yani küçük bir şehir. Bir yerden sonra insanın canı birazcık sıkılıyor normal zamanda ve üstelik bu Covid zamanında. Çünkü baktığında hani Rotterdam, Lahey, Amsterdam gibi büyük şehirler varken ki ben Amsterdam'ı pek sevmem ama hani Lahey, Rotterdam vesaire büyük şehirler varken Delft tabii ki o konuda biraz sıkıcı kalıyor. Yani ufak olduğu için. Ama iyi yanları da işte bu iki şehre çok yakın. Yani canın sıkıldığında hemen büyük bir şehre on dakika içinde gidebiliyorsun. Ee, yani Delft'te yaşamanın tabii eksi diyemem çünkü zaten Delft'te okuyorum. Yani orada yaşamam lazım. Yoksa ulaşımım çok zor olur. Ama hani bir kötü bir eksisi yok açıkçası yani.
Hı.
Bir de tabii şey de var.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, dur pardon sesim geç geliyor.
Hı hı.
Ee, şey
<laughs>
e, adını söyle. Öğrenci evleri var. Hani Dutch'ların, asosyasyonların e, kendi evleri var. Takım kendi içinde kalıyor. Bazı işte Türk arkadaşlarımın birlikte kaldığı evler var. Hani o öyle bir olanak buldun mu hiç sıkılmıyorsun gerçekten. O en, en azından evde bir başkaları oluyor. Konuşacağın, sohbet edeceğin. O sıkılmıyorsun yani.
Peki sen nerede yaşıyorsun? Yurtta mı kalıyorsun yoksa ev mi kiraladın?
Ee, ya şöyle Hollanda'da bu Türkiye'de yurt şeyi yok, kavramı yok. Yani hani işte böyle fa- kampüsün içinde yurt olsun, orada kalayım vesaire. Bir şirket var Duvo diye. Bu şirket ilk sene öğrencilerine, ilk sene lisans öğrencilerine ve master öğrencilerine, yani lisans öğrencilere bir senelik ilk geldikleri sene özellikle de yabancılara, master öğrencilerine de ilk senelik ev veriyorlar. Yani bunların kendi zamanında almış olduğu binalar var birkaç tane.
Sana yapıyorlar. Tahsis ediyorlar. O da diyeyim daha doğrusu, ev değil. E, yurt olarak onu görebilirsin ama bir senenin sonunda, çünkü Hollandalılar kabul etmiyorlar yurtlara. E, Ondan sonra öğrenciysen çıkmak zorundasın. Master'san da iki senenin sonunda çıkman lazım. Yani öyle bir yurt yok. Ben de özel bir stüdyoda kalıyorum diyeyim. Hani özel bir şirketin e, stüdyosunda kalıyorum. Okul yakınlarında olduğu için orada kiraladım. Çünkü direkt okula gidişim gelişim çok rahat oluyor. İki dakikada bisikletle kendi fakültemdeyim yani.
Hı hı. Peki yurt ve ev kiraları nasıl Hollanda'da genel olarak?
E, oldukça yüksek. Hollanda'nın gerçekten en kötü yanı e, aslında ev bulmak çok sıkıntılı. Yani ev ev bulamıyorsun. Çok sıkıntılı ve çok az sayıda var. Ya da buldun mu da işte öğrenciye kiralamıyorlar eski binalar olduğu için ya da böyle bir sıkıntı yaşıyorsun. Ve kiralar oldukça yüksek. Yani e, tek başına kalmak istersen kiralar çok yüksek.
Hı hı.
Yani ikili üçlü kalırsan kira bir nebze daha uygun fiyata geliyor ama işte hani bir evde daha fazla kişi olarak yaşıyorsun. Hani bu sıkıntı çıkarıyorsa mesela sana hijyen sıkıntın vardır, bir şey vardır. Hani tek başına kalmak istersin ama e, fiyat bakımından çok can sıkıcı bir hal alabiliyor aslında kiralar. Çok yüksek yani. E, nasıl diyeyim? Tek kalmak istiyorsan bir stüdyoda Hollanda genelinde altı yüz ila sekiz yüz euro arası bir fiyat verebiliyorsun.
Hı hı.
Ortalama.
Tamam, teşekkür ederim. Hı hı. Ee, takipçilerimizden bir soru daha geldi. Seçmeli ve zorunlu derslerin oranı nasıldır? yüz seksen kredinin kaçı zorunlu dersten oluşuyor?
E, Delft'te seçmeli ders diye bir şey yok. En azından bizim bölümde, başka bölümlerde de olduğunu görmedim.
Hı hı.
E, çünkü zaten Avrupa'da eğitim sistemi üç seneye döndüğü için o işte iki binli yıllarda Bologna Anlaşması oldu ve aslında üniversite sistemleri aynı, bize seçmeli ders vermiyorlar. üç senede çok kompakt bir şekilde her şeyi öğrettikleri için aslında mühendis için konuşayım. E, bir mühendisin görmesi gerektiği, alması gerektiği her ders sana veriyorlar. O yüzden sana bir ders seç vermiyorlar. Ha ve ufak tefek işte e, dil işte dil okulu var bizim Delft, yani benim hazırlık okudum. Oradan hani Dutch bilmeyenler işte Hollandaca dersi alabiliyor. Oradan bir üç kredi kazanabiliyorlar. Böyle ufak şeyler var ama işte bir böyle ders seçme kavramı yok. Avrupa'da yok benim zaten bildiğim böyle bir ders seçme şeyi.
Tamam, teşekkürler. Emre, aslında benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim ya Hollanda'da gerçekten insanlar, yani Hollanda'ya teşvik etmek çok isterim insanlar. Çünkü gerçekten eğitim kalitesi, eğitim seviyesi Avrupa'ya nazaran bile çok yüksek ve gerçekten çok dostu bir ülke. Ee, insanlar ırkçılıktan vesaire çekiniyorlar. Öyle bir şey kesinlikle yok. Hani ben şu ana kadar hiçbir ırkçılık vesaire hiç kimseden görmedim ve üstüne dillerini altı ay gibi kısa bir sürede öğrendiğim böyle ve gerçekten gördüğün eğitim bir numara.
Hı hı.
Hani Avrupa'da gerçekten benim okuduğum halbuki T U Delft Avrupa'da ilk beş okuldan biri ve gerçekten imkanı varsa kaçırmasınlar, değerlendirsinler. Hani buradaki güzel bilgileri, eğitim, her şeyi alıp işte Türkiye'ye dönmek istiyorlarsa sonrasında Türkiye'ye dönüp burada onları kullanmak eğitim.
Tamam, teşekkürler. Tekrar teşekkür ederim yayına gelmeyi kabul ettiğin için.
Rica ederim İdil'cim. Ne demek, bir zevktir benim için.
Ee, bu arada bu yayın kaydı olacak. Hem YouTube hesabımızdan, hem Instagram I G T V'de, hem de Spotify'da podcast olarak bu yayını kaydediyoruz. Ee, o zaman tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.